Musti burada mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün ekip halinde CS oynayacağız ama biraz farklı olacak.
Musti. Çok
Ekibin video çektiğinden haberi yok şu an arkadaşlar.
Hah geldi.
Rank kasmaya girdik normalde.
Tamam hadi oynayalım.
Bir muteleyim de şunları.
Ya bu Ali'nin
Tamam. Şu an beni duymuyorlar. Şu an normal oynayacağız arkadaşlar ama maçın ortalarına doğru çaktırmadan Fatih abi kickletmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak.
şey yapalım. Ben A site'a gidiyorum.
Tamam hocam, ben de alayım.
B.
Abi dün var ya adada acayip yandım. Samimi söylüyorum var ya oyun oynayamıyorum ya.
Hocam elim yandı, mouse'u
Elim
2 B.
tutamıyorum, inanır mısın?
yandı. Allah'tan avuç içim yanmadı.
Ulan bilgisayar çöktü gelecek.
A temiz.
<laughs>
Öldü bir A'da. <laughs> Bilgisayarım mı çöktü?
Helal.
Ha.
Abi kimlerle oynuyoruz ya?
Kimin? Kimin be?
<laughs> Mustafa'nın.
Alalım mı şey? Aa!
B gelin lan. Aa!
Geliyorum geliyorum. Almam olaya, ben taşıyacağım.
Lover lover lover. Tamam tamam. Burada
Adam çıktı gitti ya.
One half HP hocam.
At kendini.
adamın canı bir. Çok... Aa nereye kaçtı?
Sol sol sol.
Öldü.
Gir baba önden.
Oo kafam.
Oh my god.
Helal. Bir tane kaldı. Sağ araba dikkat kanka.
Nerede baba bu?
Baba inşaat baba.
Dur o sağda.
Oha.
Anne geliyorum şimdi geliyorum bir dakika.
Ya kitim yoktu ki zaten, alamazdım.
Aa, geliyorum hocam şu anne.
Tamam hocam sen git gel.
Hocam şey
Eko long abi, Eko long.
Ekolonki. Bu arada Mustafa'ya ne oldu?
Hemen rushlayıp bota geçeceğim. Ne gelir
Geliyor.
Hocam bilgisayarı
herhalde ya. Mola almayın abi.
Hocam bu arada ilk maçım ha.
çökmüş. Short baş.
Headshot yedi, headshot yedi canı az. Bottayım, bottayım.
Tamam. Geldim.
Sağdakinin canı 30. 30 o.
Oo!
Helalsin be.
Oo!
Öldü o da. Abi eko aldık.
Abi short baş.
Dur dur bende o bende dur.
Ben de.
Boş, inanılmaz plays yap.
Öldü bu.
Oğlum videomda niye çıkmıyor bunlar?
Hala short baş. Adam aldı.
Helal be.
Adam aldı
Fena.
Helalsin.
abi.
Hocam bu arada bir şey söyleyeceğim hocam.
Abi taşıyorum yine her zaman olduğu gibi.
Bir şey söyleyeceğim. 9 maç üst üste zaferim var. Kesinlikle güzide olacağım bak lütfen hocam.
<laughs> Kickleyeceğim arkadaşlar onu.
Herkes videoda dalga geçiyor. Güzide olanı da videoyu öyle çekelim. Hadi abi.
Hocam ben de bir şey diyebilir miyim?
Aynen abi.
Hocam sen
Biliyorsun Silver 2'ydim abi.
Arkadaşlar bana CS'de neler çektirdiklerini biliyorsunuz. Sürekli hileler, bir şeyler, delirdim artık ya. Vallahi kimseye güvenemiyorum.
nerede? Gitti bir tane.
Ya Ahmet Raiden bilmem bir şey geri yükledi attı ya.
Ha geldim mi lan? <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Hocam AMD pişmanlıktır demiş.
De aklını ısınıyor ya, sucuk pişiririz.
Ahmet abi.
B'ye girdiler. Oğlum B'yi tutan yok mu? Neden girdiler?
Flash atıyorum flash paradox. Taktik flash attım. Gir.
Bottayım.
Aa şeyde. Pool'da.
İzle abine. İzle abine.
Fatih bekle bekle. Eski günlerdeki gibi lanet olası.
Pool'a dikkat et.
Bir hassasın maskelesi var bende.
Oo!
Aa nasıl vuramadın?
Aa Fatih kapı kapı. Fatih arka kapı arkanda.
Fatih abi arkanda arkanda arkanda.
Abi.
Ah be.
Tamam şimdi Tupac da
Neyse hocam.
Oğlum B'ye gidin lan.
geldi oynarız.
Şimdi Fatih sana bir şey danışacağım kanki ya.
Bakıyorum ha. Söyle abi.
Kanki benim YouTube kanalına bir tane sponsorluk teklifi geldi de sen anlıyorsun ya şimdi.
Ne sponsorluğu be?
Kanki
Oğlum 3000 abonem var. Ne sponsoru gelmiş olabilir?
<laughs>
Komagene bana sponsor olmak istiyor reis.
Ha. Oğlum Allah'tan videoda değilim.
Çiğ köfte mi?
Videoda da söylüyorsun saçma sapan.
Kanka var ya
Allah'ım.
Oğlum.
adam diyor haftalık 5 kilo.
Ne komeganesi çiğ köfte mi yiyeceksin abi videoda, ne alaka?
<laughs>
Hayır hayır. Abi diyeceğim ki mesela videoda işte mesela güzel bir oyun oynayacağız diyeceğim.
Ha.
İşte bunu bugün yediğim Komagene çiğ köftelere
92.
Ha bana borçlusun.
borçluyum.
Ha neyi şey yani basurunu mu ona borçlusun hocam, anlamadım.
Ha aynen. Aynen aynen.
Oğlum ne anlatıyorsun lan şu an?
Haftalık kanki.
Oyununu oyna ya.
Haftalık.
Hocam vallahi rütbe alacağım bak Allah aşkına.
Abi sus sanki çok önemli.
Hocam rütbe bak.
Oğlum önemli rank maçımız.
Haftalık.
Rank maçım hocam.
92 vurdum 92.
Abi haftalık 5 kilo çiğ köfte kanka.
Tamam. Hocam vallahi rank maçım lütfen oynayın bak, almam lazım.
Bitti bitti.
Bize de getir lan gelirken.
Oha hocam nasıl vuramadın onu?
Oo. Ne bileyim hocam masum tutacağım.
Ah be.
Hocam vallahi düzgün oynayın bak beyler. Ali lütfen abi.
Vallahi ya.
Samimi söylüyorum güzide olacağım bak.
Adamın -1 kili var ya.
Ulan hıyar çıktık girdik işte.
Lan ne çıkıyorsun oğlum? Rank maçım benim.
Allah Allah.
Bu çıkma o zaman.
Ahmet oynadın abi alma.
Hocam bu arada ben de arkadan video atıyorum ha. 100 pingim var, kapayım bari.
Abi, Watch Dogs'u oynuyorsunuz mu?
Abi nasıl bir oyun oynuyoruz?
İndirdiniz mi? Onunla
Neyi?
İğrenç bir oyun abi.
oynayacağım da. Watch Dogs 2.
Watch Dogs kadar saçma bir oyun yok.
Abi.
BOK gibi oyun.
Evet.
Hocam Far Cry izleyin.
Watch Dogs 2'de bir hile bastım.
Far Cry o güzel.
Lan oğlum niye itlik taktiği yapıyorum, kimse yok.
İnanılmaz.
Kanka itlik taktiği tek yapılır.
Nasıl tek yapılır?
Abi Oyun Fatih'i izlemiyor musun sen?
Abi o itlik taktiğinin patenti bana ait biliyorsan.
Aldım aldım, birini aldım, birini aldım. Tupac burada, Tupac. 3 kişi,
Nerede?
Long temiz, long temiz.
3 kişi geliyorlar. Çok çok Halit koş Halit.
Dönüyorum. Bomba gözüktü mü?
Hadi.
Helal.
Helal. Bir tane daha Halit. Aferin oğlum.
Abi Komagene mi yoksa?
Aferin oğlum.
O gene çiğ köftelere borçluyum bunu.
Hocam ağzını.
Aa! Ne oluyor lan?
Helal, aldık aldık.
Sistem vurdu beni. AWP var orada iki tane kanki.
AWP aldım, AWP aldım, AWP aldım.
Ahmet bir tane daha var.
Nereden öldün?
Öldürdü onu.
Ha.
Başım ağrıdı ya.
Nereye kurdu? B mi?
Arkada Fortnite editi oluyor.
B B B.
2 video gidiyor.
Yapma Fuat.
Oğlum YouTuber'lık zor iş. Devam et.
Bir Ahmet kör. Sağda.
Vuramadım, hiç vuramadım.
Tamam geldik geldik.
Helal.
Nice, aferin Tupac. Ahmet senin de rank maçı olabilir ha aslında.
Evet evet benim de rank maçı ya. Full zaten birlikte girdiğimiz için aynı rank atlıyoruz ikimiz.
Ben de atlayabilirim.
Kardeşim videoda korkuyoruz senden.
Niye korkuyorsun abi? Bir şey mi yapıyorum sana?
Abi bir şey diyorum. Bana kızıyorsun.
Ne diyorum mesela hocam? Ne zaman kız?
Hocam.
<laughs> Ya susun ya susun lan oynayın lan şöyle.
Hocam bir dakika, bir dakika dur ya. Ne zaman kızdım?
Abi hepiniz bir Komagene yediniz.
Aa!
Ben videoda bok deyince bana 3 gün küsüyorsun.
Tamam. Tamam da kardeşim, küçük kardeşlerimiz izliyor ya. Ne sen
Ha.
Abi orayı da sen sansürle edit yap.
çift Hayır abi ben edit yapmam hocam. Ben neysem öyle bir adamım. Niye edit yapayım ki?
Sanki var ya.
Aa!
Oha. Hileye bak.
Aa!
Gördünüz mü?
Abi Allah aşkına bağırma.
Fenaydı.
Hile Mustafa olunca.
Sayda girdi mi sayda?
Yok girme.
Ya kardeşim hile yapacak tip mi var biz?
Şu an girdi.
Plays yapalım bekle.
Girdi. Girdi Ahmet kuruyor.
Kurdu bombayı.
Tamam bekle oğlum, sen kafanda kurma, o kursun.
Çok iyi taktik.
Oh my.
Oh!
Shit.
Hocam biri side bir long. Long'un canı az.
Bomba attı Fatih. Hop oturdu.
Görüyorum oğlum.
Aa!
Ya planım bu değil
Az
İyiydi iyiydi.
ya.
kalsın alıyordum ya.
Sen izle şimdi bana
Hocam yok, sonra takipçiler diyor ki hani Ali abi niye almıyorsun? Abi niye alayım? Adam ağır konuşuyor, küfür ediyor.
teşekkür edeceksin abi.
Niye alayım ki bunu şimdi?
Hakkın hakkı hakta kalmaz.
Sırf şu söz için alıyorum bak, bu söze bitiyorum.
Long. Long. Long.
Ne yapıyor lan?
Helal.
Nice.
Midi tutuyorum ben, midi.
Of.
Upper mid. Kafası koptu.
Gel.
Long geliyor.
Ali gördü mü kili kanka?
Gördüm kardeşim.
Long'a gidiyorum.
Dama saç tıraşı yaptığını.
Smoke attı long.
<laughs> Hocam adam gel lan.
Long long.
<laughs>
<laughs> Long'a bir flash atıyorum, lighting çık. Attım flash'ı.
At.
Bekle. Çık kanka şimdi. Bitti.
Helal kanki.
Arkanda şimdi bro bak.
Arkamdaymış.
Bunlar bir şey.
Geldi.
Bak çık lan.
Side öldü.
Helal. Long mu?
Bomba yedi. Long long.
6 canım var, ben gidiyorum.
Tamam adam.
Short'a baksın bir.
Aa, bomba burada. Bomba.
Geliyorum geliyorum.
Hocam o aha orada. Sevilemiyormuş.
Gel
Şunu takas
AWP.
abi.
edelim, al şunu ya. İğrenç bir silah.
Dur bunda bıyık tıraşı yapıyorum.
Al İsmail.
Hadi.
Allah Allah, bende bir şey var bugün.
Ne yapıyorsun abi sen? Sen bu
No no,
Ya
değilsin.
bakma bak.
Adam AWP Ahmet.
escape oynadık ya çok. Eğimim gitmiş.
Gelince söylesene. Dame.
Kitleme ya. Brom. Ha geliyor, tamam hadi.
Ha.
Telefon çalıyor lan. Alo.
Aleykümselam.
Kimse selam vermedi ki oğlum.
Buyurun. Ha evdeyim evdeyim.
Telefona ver.
5. Tamam evdeyim, merak etme.
Oh shit bro.
Tamamdır. Tamam, teşekkür ederim.
Look at that shit.
Kim, Lokman abi mi?
Selam söyle hocam.
Kargo ya, bu çekiliş yapacağız ya.
Ha.
Short geliyor.
Honda Switch var ya.
Ha.
O ne kadar hocam?
Switch mi?
186 500.
Vallahi mi?
Evet.
Lan dün bir adamda gördüm gelirken çok güzel bir arabaydı be.
BMW alır.
Evet.
Devam et.
0'ı 186 oğlum.
Civic mi?
Aha. Civic mi ne işte öyle bir şey yazıyordu.
Evet, çok güzel bence de.
Honda Switch miydi neydi? Tepemdeyim. Selamun aleyküm hocam.
Evet.
Upper mid AWP.
Oh, Aspro.
Nerede?
Upper mid AWP.
Upper mid giriyorum yakın. Flash atıyorum, bekle bekle Paro.
Öldü öldü.
Paro bir flash geldi. Adam orada.
Öldü baba. Nereye kurdun, B mi?
Bu adam nereye kurdu?
B B.
B B B.
Bakıyorum.
Oğlum bizim bu takım niye B tutamıyordu?
B.
Hop B site'da şu an.
Abi neden B'yi bırakıyorsunuz harbiden?
Yavaşça yürü. Hayır ses çıkarma.
Flash attım, flash attım. Attım flash, mor mor.
Oh my god.
Helal be.
Nice.
Nice. El bizde ya. Maç bizde.
İnşallah. Hocam harbiden rank atlayabilirim ya. %100 gözüyle bakıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum kendimi.
Hakkı.
Lower.
Anneyim.
B'den tünel indiler. Lower.
Lower var. Bir tane de Xbox var.
Bekle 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 bekle. Tamam sakin ol.
Xbox'ta da var, dikkat.
Attım flash'ı. Geri flash'ı.
Atamadı flash'ı, yemedi.
Bir daha atıyorum.
Long bitti bu, bitti bu.
Kafası koptu.
Mid to diyor çocuk.
Tamam.
Yok. Geri çekildiler.
Yok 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 şu an.
Ha tamam.
Ben smoke, sen git abi. Short smoking. Rahat ol. Short lower tunnel'da Keltoş abi var. Lower tunnel.
Sıkıştılar. Mid to be, mid to be.
Arkalıyorum.
Gelsin.
Ben ne eşya dedi adam.
Bunu kim attı ya?
Xbox.
Aa, suratıma bomba geldi. Short geliyor.
Mustafa bu hafta şeye gidelim lan.
Lower.
Ayasofya'ya gidelim hocam.
Harbiden ha. Var ya kalabalık gene ha, biliyor musun?
Gezelim. Aynen. 4 gün falan vallahi herkes helal olsun namaza gitmiş.
Gidelim.
Sabah, akşam.
Çok kalabalık ama abi, sosyal mesafe nerede ya?
Bir hava alalım ya. Ha.
Hocam sosyal mesafe hiçbir yerde yok ki artık. Bitti.
Daha bir çiğnediler kanunu.
Vallahi bitti yani. Adalara gittik hocam işte geçen. Neredeydi sosyal mesafe? Biz de yapmıyoruz ki hocam.
Niye yaptın bunu?
Niye?
Düşman sandım seni. Düşman sandım.
Neden? <laughs> Ahmet özürlü müsün?
Hocam dur yapma hocam, ne yapıyorsun?
Abi dur.
Dur. Hocam dur.
Ali vurmayacaktın hocam.
Ahmet sen özürlü lan.
Hocam ne yapıyorsun, durun.
Ali'yi vurmayacaktın aga.
Aa.
B'de mi?
Vuracaksın.
Verdik eli ya.
Aman ban yersin
A mı B mi?
Bilmiyorum.
ha İsmail.
Abi.
Yok hadi aşı.
Tamam aldık aldık.
Abi kafayı diye kapattı ya.
Beni annem çağırıyor. Bir mola almamız gerekecek.
Nasıl mola?
Ne?
2 dakika bir mola alalım çok hızlı, tamam mı?
Tamam.
Hemen.
İyi tamam, ben de o zaman namazı kılarım.
Hemen gidip geleceğim.
Tamam tamam al.
Çok hızlı F1'e basın bas gidelim hadi.
Al lan bunu. Tamam verdim verdim.
Destek.
Verdim. Oha!
Lan.
<laughs>
Oğlum ben attım lan!
Aa!
Oğlum.
<laughs>
What the hell?
Oğlum niye attınız?
Niye?
Oğlum kitleme
Hocam yemin
Bug
Ben
başlamış.
oldu.
ediyorum mola
okumadım
Bug oldu.
dedi.
lan.
Bug oldu. Bug oldu.
Hızlıca bas dedim bastı.
Bir dakika.
Arkadaşlar sakin olun, bir açıklama yapacağım ya.
Bir dakika, yeniden bağlan yok.
Hay, attık hocam seni çünkü herkes F1 bastı.
Ulan.
Yemin.
<laughs>
Niye?
Abi vurmayacaktın beni.
Yapma.
Vurmayacaktın abi.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Bana
Niye attınız?
Ah öldüm. Abi.
vallahi oylama dedi, şey dedi bana.
Ben okumadım.
Mola dedi, hızlıca ben de.
<laughs>
Abi oğlum tamam
Düşünmedim
Oğlum insan bir
trollediniz.
ki.
okul atacak.
Ne bileyim abi, biz böyle yapıyor
Karşı takım
Ya
muyduk?
coştu ha.
Allah çarpsın ama hocam böyle bir şey yok ki ama.
Hocam şimdi siz bana
Gönül koyarım hocam.
Çok terbiyesiz.
sürekli sürekli volekler neyin bir şeyler sürekli onun intikamı alınmayacak mı sandınız hocam siz?
Hocam tamam da ama reko oynuyoruz hocam. Bilmiyor musun ben Counter'ı çok seviyorum.
Hocam o yapacak bir şey yok artık, yapacak bir şey yok.
Bak bu sefer kafasında kurmuş.
Tamam da hocam senin yaptığın ayıptır şimdi ya.
Allah.
Abi niye ayıp olsun? Burada benim yaptığım ayıp değil.
Hocam ama rank maçımda hocam.
Hocam benim yaptığım ayıp değil. Herkesin yaptığı ayıp. Onlar da evet verdi.
Lan şerefsiz dedin ki.
Abi hocam ben de evet verdim ona bakarsan.
Ulan güvendik sana hıyar.
<laughs> Allah'ım ya. Hocam alırız maçı ya.
Ben güvendim.
Oğlum ne maçı, rank maçımda ama ya. Mustafa.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Valla Fatih ben güvendim, o yüzden verdim.
Tamam hileyle trolledik ona bir şey demiyorum da reko maçı oynuyoruz hocam ama. Benim hesabım bu ya.
Aa öldüm. Abi bir şey olmaz
Abi.
Tamam 2v2 gel deseydin.
ya.
Kudurmuş abi.
Mustafa bir şey de oğlum.
Şu an ben bu toplulukta daha fazla duramam abi.
Abi tamam da bu benim rank maçım ha. Ben gidiyorum abi, böyle hiç mi olur ya? Bu ne ya?
Hocam ya.
Ya tamam bak biz de video çeken adamız da yani.
Bu yapılan terbiyesiz.
Bu ne saçma bir şey hocam.
Hocam bu arada videodayım, kötü kelimeler söylemeyin, tamam mı?
Nasıl videodayım?
<laughs> Kışkırtma videosu hocam bu. Sen ne sandın?
O.
Lan başlarım kışkırtma videona şimdi senin ha.
<laughs>
Ulan ne sinsi adam.
Hocam sakin ol ya.
Hocam başlatma videona şimdi.
Bunu var ya.
Ne videosu abi?
Bir haftadır düşünüyorum yani ne yapayım ne yapayım ne yapayım diye.
Ağlayacağım ya.
Kurdun herhalde sen kafanda
<laughs>
Oğlum tam da Reko'da niye atıyorsun abi?
Abi bak ama nasıl kışkırdın, demek ki işe yaramış.
Abi başlarım şimdi işe yaramasına. Ali sen biliyorsun hocam beni. Ben Counter'da çok sinirlenirim oğlum böyle şeylere.
Hocam ben yani böyle bir şey olduğunu bilmem.
Reko'dayım bir de ya. Oğlum bir de takımı taşıyordum ya.
Abi midin cenaze. Abi şimdi sen öyle deme. Ben de taşıyorum.
Sus Ahmet.
Nereye taşıyorsun?
Sen Ahmet, senin yaptığın sinsiliği var ya, Birinci Dünya Savaşı İngiltere yapmadı lan.
Abi kışkırtma kışkırtma dedim, böyle olur abi.
Yahudi'ye yapılmaz lan. Yunanlı'ya yapılmaz bu yap.
Oğlum ben de evet'e bastım ya.
<laughs> Adam kendini kilitledi.
Hayda.
Hayda.
Abi teslim olabilir miyiz ya?
Hocam ama bak şey, bir durun.
Ben istemiyorum bu oyunu oynamak.
Abi şimdi bak tarafsız düşünün.
Evet.
Aslında benim suçum yok ki burada, ben size bir ders verdim. Okuyun diye. Neye bastığınıza, ne imzaladığınıza. Öyle değil mi Mustafa, haksız değil mi?
Ön yargılı olmayalım ama.
Beyler ben bir Gözde'nin yanına gideceğim.
Ha.
Mola alalım bir. F1'e basalım.
Hayır hayır sakın oğlum, ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evet. <laughs>
Oğlum! Lan neden?
Aa, aa,
Siz de atın ya. Ben şuna saldım.
Hocam attılar beni.
Oh iyi oldu.
oğlum biz...
İyi oldu.
Oğlum bu ne şimdi?
Attınız
Al sana
Kazanıyorduk.
mı?
kışkırtma videosu. Ben de ikinizi kışkırttım.
Bir dakika, attınız mı hocam?
Hadi bakayım.
Attınız mı bunu?
Hocam attılar beni.
Oh iyi oldu. Oh iyi oldu.
Abi kışkırtma kurallarına göre bunu yapamazsınız ki.
Ben de kışkırtma videosu
Babayı ne kuralları?
Abi
çektim abi.
Aa, Ali de çekiyordu.
adamın rank.
Ali de
Aa.
Abi seni kışkırttım.
Ya benim de prostat azdı Muhammed, evet dersen.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Oğlum ne yaptınız ya? Ama neyse hocam, sen şimdi şey olarak söylesene, sence nasıl kışkırtmaydı?
Hocam bir dakika, sen şimdi videoda mıydın harbiden?
Evet videoda, evet.
Hocam yemin et videoda olduğuna.
Allah çarpsın videodayım.
Mustafa senin haberin var mıydı kanka bundan?
Vallahi yoktu,
Yok, kimseye söylemedim.
Çünkü Mustafa bu kadar kanında susamaz hocam.
direkt şey yaptı.
Çünkü ben bak Rasta yere bütün oyunlar oyunu beni biliyorsunuz hocam.
Kimseye söylemedim.
Ben CSGO'ya tikim var benim.
Evet doğru.
Hocam ama nasıl abi alıyorduk, güzide olacaktık ya. Hocam bari hayır hocam ilk başta deseydin ki şey deseydin.
Abi işte kışkırtma dedin böyle olur abi, haşmetli.
Tamam hocam video çektin şimdi bir şey demiyorum da bari ilk başta deseydin ki 2 vs 2 falan atalım öyle kışkırtsaydın bari.
Abi öyle oldu mu anlarsın ki, anlamaz mıydın?
Tamam hocam ben sana yaptım ama hocam nereye anlayacaktım abi?
Abi olmaz.
Abi ben bile anlamadım şu an.
Arkadaşlar nasıl kışkırtmaya yorumlarda yazın, ona göre şey yapalım. Bunu kararlaştıralım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.